Yani soğan ve patateste fiyatlar katlanmış durumda.
Aşağı yukarı on beş yirmi gün evvel kuru soğan bir bir buçuk lira aralığındaydı. Patates ise dört lira, üç buçuk dört lira civarıydı. Şu anda kuru soğan dört liraya, patates ise yedi sekiz liraya kadar yükseldi.
Tarladaki ürünü don vurunca hasat gecikti, fırsatçılar bir kez daha sahne aldı. Mutfakların temel ihtiyaç malzemeleri olan patates ve soğanda fiyatlar arttı. Türkiye Halciler Federasyonu Başkanı Yüksel TAVŞAN kritik süreye işaret etti.
Maalesef bir aylık daha sürecimiz var üretimin olmadığı. Çünkü bu günlerde çıkması gereken Adana ile Hatay arasındaki bölgede çıkıyor Türkiye'de kuru soğan ve patates taze olarak. Şimdi aşağı yukarı bayramdan sonraya ertelendi. Yeni gelecek ürünlerde de e, girdilerden dolayı bir yüksek maliyet gözüküyor. Tabii buna dikkat etmek lazım.
Ürünlerin piyasaya sürülmek yerine depolarda bekletilmesi üzerine gözler bu kez seralara çevrildi. Ancak orada da uygun fiyata ürüne ulaşmak mümkün olmadı.
Üç ana sebebi var yine. Birincisi seralardaki ürünlerin soğuktan zarar görmesi sonucu meyve tutmaması, dövize bağlı olarak fiyatların yüksek olmasından dolayı ihracatın çok iyi olması. Üçüncüsü de yine maalesef girdi fiyatları.
Bazı temel ürünlere sigorta sistemi getirilmesi, üreticinin destek ve teşviklerle korunması gerektiğini belirten Yüksel TAVŞAN, Ticaret Bakanlığı'na da çağrıda bulundu.
Ticaret Bakanlığı'nın tabii eldeki verilerle bildirim modeline göre depodaki soğan ve patatesi tespit etmesi lazım. Ama bu verilerin tam doğru olmadığını biliyoruz. Bundan sonrasında en azından bu bildirim modelinin denetim noktalarıyla güçlendirilerek tespitlerin doğru yapılıp ona göre kararların önceden alınması gerekir diye düşünüyorum.